Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Valorant dereceli oynuyoruz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Allah'a şükür arkadaşlar. Umarım sizler de iyisinizdir. Hızlısından o zaman ranked'ımız başlasın.
Hadi bakalım.
Hazır mısın babali?
Her zaman.
O zaman alırız ya.
Her zaman.
Ya ajanlarımıza bakalım. Harbor açılacak yakında.
Ben Viper istiyorum da bir türlü ilerleyemedim. Üçüncü aşamadayım hala.
Ben Omen açacağım. Daha sonra Omen oynayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir Omen'imiz var bence. Arkadaşlar Oni koleksiyonu. Çok tatlı ya.
Çok güzel.
Yani bayağı tatlı. Bakalım bir özel bitirişine. Benim bir totemim vardır. Ben bir şeye bak bakarken maç başlıyor. Klasiktir bu. Hmm. Aa, bu da iyiymiş. Bu daha çok hoşuma gitti ama ya.
Karşılaşma bulundu.
Hı.
<laughs>
Komik mi?
Şaka yapıyorsun hayatım ya.
Niye?
Maç başladı.
Ee, klasik. Bakalım arkadaşlar ne alacak?
Ee,
Ben re-
yani bir Raze ya da Fade.
Çekilmezsen çarpılırsın.
bence ee, Raze alabilirsin. üç entry. Ne alayım mı demiş. Alayım mı demiş. Al diyelim.
Killjoy alabilir.
Olur. Oynasın.
Ee, Ben Raze istiyorum ama öbür arkadaş bir, şey- yani Raze alacaksa şey yap.
Ha. Ee, sen şey al. Ee, Brim ya da Breach al.
Sevmiyorum ben onu ya.
O zaman al kitle gitsin ya. Canı sağ olsun.
Ha, Fade alabilirim istiyorsan.
Yani e, Fade e, Brim al ya. Smoke lazım takıma.
Aldım.
Hadi bakalım. Bizim Sage de onaylar.
Takım dedi diye aldım arkadaşlar. Yoksa Brimstone'u hiç oynayamıyorum yani.
Smoke atarsın bol bol.
Sıfırım. Ha, smoke atarım. Smoke'da sıkıntım yok.
Bakalım karşı takımda Yoru, Reyna, Reis, Brimstone.
Aa, bizim takım çok iyi yalnız.
Bakalım göreceğiz. Önemli olan karakter de bitmiyor yani bu iş.
Oynayış da bitiyor aynen. Ben Brimstone'da iyi değilim. Ben bunu bir kere söyleyeyim yani baştan da.
Aynen kafamıza yani smoke gelebilir arkadaşlar.
Her türlü gelebilir abi. <laughs> Ya önünüze, arkanıza, sağınıza, solunuza, adamın üstüne değil de sizin üstünüze.
<laughs> Bakalım. İsmini seveyim. Hidrofobik Nemo.
Rakibimiz bunlar mı?
Hadi bakalım.
İşimiz çok sürmez.
Ben şöyle bir aldık. Gidiyoruz. İlk el bir A yapalım.
Ben kaçar.
Özlemişim ben Neon'u.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Anladık canım, verdik Spike'ı.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Niye takım bizim kendi arkadaşlarımıza
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hiç bilgim yok.
Hadi hadi hadi.
sıkıntılılar zaten belli. Bu maç çok kaoslu olacak arkadaşlar. Hisset.
Duman altı.
Alın size.
Emir öyle bir girdi ki. Gir abi.
Hızlı hızlı.
Yerleştir.
Kapıyı da kapattım.
Spike kuruldu.
Üstte var.
Taret gitti. Şurada. Şurada. Botu sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Güzel. Lan yukarıda adam var.
A'da düşman görüldü.
Yoru geldi. Yoru geldi. Helal.
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Üzgünüm minik fare.
Helal be.
Helal.
Oynadılar. Mük.
Onların Sky'ıyla ben ilgilenirim. Bu benim görevim.
O zaman bir Spectre alayım. Skill'lerimizi çekelim.
Hızlı hızlı.
Oynuyoruz o zaman.
Ben kaçar.
Spike alan.
Hadi hadi hadi.
Ha, bana ver. İyi hadi ver ver.
Hızlı hızlı.
Spike kavgası çıktı arkadaşlar.
Dolduruyorum.
İntihar mangası yeminle takım ya.
Hadi mola bitti.
Garip.
Ben kaçar.
Adam var.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi. Yük kalmadı. Dikkat.
Sky bitirdi bizi ya. Harbi bitirdi.
Kayın amacı o.
Orada.
Bombayı.
Şurada.
Bir kişi burada ya.
Dikkat. Spike kuruldu.
Dibine.
Gözcü yerleştiriliyor.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda.
Ya ben onu nasıl vuramam ya?
Sarmal bomba çıktı. Dolduruyorum.
Beni bloklamasam mı?
Ben çıkacaktım oraya, sen çık.
Ah. Allah razı olsun ya.
İkiniz de ölün abi.
Harbi Allah razı olsun ya.
Kuvvet işareti kurdum.
İyileşmem gerek.
Abi gelen geçen beni blokluyor ama yeter.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben bir
İyileşmem gerek.
Salın.
şey yapmadım. Ha, adam ama çalmışsın.
Adam çalmış. İyi.
Hı hı. Silahımı oynarım.
Allah. Geç.
Öldün. Yetişemedin hayatım.
Öldü. Ya hızlı koşabilirdim de.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama
Adamı arıyordum ben. Evet.
Burası.
tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Ben kaçar.
Tamam, takım iyi gidiyor şu an.
Ben kaçar.
E A mı gideceğim, B mi gideceğim şimdi? Hepiniz ayrı yere gitmişsiniz.
B B B.
Ha.
Hadi hadi hadi.
Tamam yardım
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Skylarını gömün.
Skylarını gömün dedim.
Dolduruyorum.
Hemen gidip vuruyorum.
Duman al.
Yardım.
Ne görecekler ki?
Alın size. Ultim hazır.
Görecekler.
İyileşmem gerek.
Bombayı git kur.
Spike'ı yerleştir.
Gidiyorum. Çekilirsen.
Ben değilim.
Sen değilsin, yok. Kijo'ya dedim.
Tamam sakin. Abi Sky yapma gözünü seveyim. Sky yani. Heh aldı. Bizim Emir o Emir. Önemli. Hadi be Emir'im.
Dolduruyorum.
Reyna.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Reyna öldü.
Yeterince iyi değiller.
Helal be. Vandal al vandal.
Nerede bulursam alayım.
Aha, ölümde var.
Aa, alamadım.
Anlamamışlar bu işi. Sokak kavgası sanıyorlar.
Neyse. Alayım istiyorsan Vandal.
Evet.
Param var.
Dolduruyorum.
Bak ya.
Hızlı hızlı.
Şöyle maşallah oynayalım değil mi arkadaşlar?
Hadi hadi hadi.
Burası.
Orada.
O değil, takımın entrisi vurmuyor.
Orada.
Ne istiyor?
Savunmaları burası. Burası.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Sky var. Çekil.
Şaka gibi ama hepsi öldü.
Çekil. Tamam çekil. Kör oldu.
Oo.
Dikkat.
Oo çok kötü attım. Kaç. Kaç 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 kaç.
Hızlı hızlı.
Sage can versene be ya.
Senin için.
Hah sağ ol.
Hadi hadi hadi. Dikkat.
Geri git git git. Git. Ben arkaya bakayım. İlla ki gelenimiz olacak. Hepiniz bekleriz. Short ses yok.
Şurada.
Var. Yoru gitti.
Yanlış.
Şurada.
Çekilin yoldan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aşkım.
Hadi be. Şaka mısın ya?
Zaman oynarsa alırsın.
Zaman oynayacağım.
Biri solunda.
Biliyordum canım. Ah be.
Ente.
Sağlı sollu girdiler. Yapamadım.
Ente. Yetişebileydim keşke, güzel olurdu.
Bombam tarzı bir şey olsaydı, bomba tarzı bir şey belki hani Reis gibi.
Onlar birer pil ve
Sen rahat.
Peki birine yetmiş beş, ya birine yetmiş beş, birine kırk dört vurmuşum
benim şarjımız.
Ben kaçar.
ama çok bir işime yaramadı benim için arkadaşlar.
Şimdi bak ultiyle nasıl coşturuyorum.
Ben kaçar.
Valla
Hızlı hızlı.
Ben bu dumanı sence nereye atmalıyım?
adamların eee, baktığı yerlere.
Dolduruyorum.
Yani örnek veriyorum, işaretliyorum.
Şurada.
Şura,
Dolduruyorum.
Şurada.
şura. Yani bu tür yerlere atmanın yeri lazım. Bizim girebileceğimiz yerler değil de.
Attım ama zaten adamlar çıkmış.
Bekle.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba
Adam var.
Kuvvet işareti yaptım sana.
çıktı. Alın size.
Sky var sağda.
Daha bir düşman yerde. İyileşmem gerek.
Lan merminin bittiği yeri seveyim.
İyileşmem gerek. İyileşmem gerek. İyileşmem gerek.
Git başımdan.
Yoru var. Ama yoru yapma Ares ne?
Dolduruyorum.
Geri sayım başladı.
Takım kör oldu çoğu.
Spike kuruldu.
Yukarıda la.
Bir düşman kaldı.
Tarek gitti.
Biliyorum yukarıdalar.
En son yukarıdaydı. Reis. Yukarıdan özellik attı. Aşağı gelir mi? Gelir. Buranın olduğu kısmı bilemiyorum. Yok oradan geleceğini düşünmüyorum. Aynen ya oraya yukarı ama yukarı.
E denedin.
Belli zaten. İyi oynadın.
Dört kere asist almışım ya.
Helal.
Güzel.
Öldürsem.
Analiz edelim. Geliştirelim.
Bomba bende değil değil mi? Yok ben.
Var mı vandalım vandalım param var?
Param var. İstiyorsan alabilirim sana.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Alırım tabii.
Hadi hadi hadi.
Her zaman.
Dolduruyorum.
Niye her A gidiyoruz?
Ben kaçar.
Ne?
Sakin oluyoruz.
Bilmem.
Hayatta kalıyoruz. Tamam.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Reyna girsin be.
Kuvvet işareti burada.
Dikkat dikkat.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dibine.
İzini buldum.
Bomba
Tahmin ettim.
Hadi bakalım. Kızardı.
Ya abi yapmayın ama destek ya.
Spike A'da düştü.
Kapının önündesiniz. Ben giriyorum ki bana vursunlar diye. Oturun izleyin abi.
Aşkım sakin ol.
Ben
Dolduruyorum.
Spike bende.
sakinim. Adamlar şey oynaması lazım.
Ah.
Spike yerinde. Ultim hazır. Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Ya bizim takımımız...
Ben çok kötüyüm ya.
Ya biz entry olarak çok adam vuramıyoruz Burak'la.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Ben kaçar.
Teçhizat lazım.
Sage'de Killjoy bayağı önde.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
B'ye gidelim gel aşkım.
Orada.
Ha, belki.
Ha, B'desin zaten.
Şu tarafa dikkat.
Ama mid bakacağım.
Siz fazla düşünmeyin. O benim işim.
Duman altı.
Yapma.
Alın size.
Şurada.
Bakalım kim alacak.
Spike'ımız düştü.
Abi Reis var burada, kör
Hızlı hızlı.
Spike B'de düştü.
müsünüz?
Dönüyorum. Sakin.
Gözlerini kapatalım.
Killjoy beni bitirdi ya.
Bekle. Sakin.
Şurada.
Şimdi çürü. Spike bende.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hah, hızlı
Helal.
Ses vermeseydi daha iyiydi.
hızlı.
Unutmayın. Mermiler acıtır. Ben kaçar.
Güzel. altı bir. Güzel sonuç.
Bunu alacak var mı?
Arkadaşlar takımımız oynuyor.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Ya bunlar ne pantom derdine düştü ya.
Dolduruyorum.
Ya skill'li Phantom var işte Reyna'da. Onlar da onu istiyor. Aa, anlayacağım. Aa, olay bundan ibaret.
Gidelim.
Dolduruyorum.
Duman altı.
Gözlerini kapatalım.
Değişken silindi. Ultim hazır.
Sage.
Ne görecekler ki?
Sage ne ara öldün ya?
Taret gitti. Dolduruyorum.
Alın size.
Spike'ı yerleştir.
Dibine.
Spike'ı yerleştir.
Ben kaçar. Alın size.
Oo çok kötü attım.
Spike yerinde. Ultim hazır. Kuvvet işareti burada.
Çekilin yoldan.
Burada. Sesini duydum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aferin sana.
Bir düşman kaldı.
Woo!
Şansın.
Hadi hadi hadi.
Oha ben niye bu kadar çok asist aldım?
Perfect.
Hadi hadi hadi.
Kuvvet işaretime yakın dur ki
Oynadım Buran.
Adam öldürmeden
ezip geçelim şunları.
Hızlı hızlı.
asist aldım arkadaşlar.
Bunu alacak var mı?
Teçhizat lazım.
Valla beni gördün. bire üç clutch.
dokuz tane asistim var. dokuzunu ben öldürseydim üçüncü sıradaydım. Seninle yarışıyordum hayatım.
Ya. Hayatım.
Hızlı hızlı.
<laughs>
<laughs>
O da kuvvet işareti sayesinde oldu ya.
Hadi hadi hadi.
Ne görecekler?
Duman altı.
Gözlerini kapatalım.
Kuvvet işareti.
Dikkat.
O, o nereye ben?
Dolduruyorum.
Dikkat.
Spike'ı yerleştir.
Sıradaki gelsin.
Yoru var.
Evet benim yerimde biliyor.
Dikkatli olun. Her yerden. Aha geldi şu taraf.
Şurada.
Yoru geldi.
Spike yerinde.
Dikkat. Taret gitti.
Tahmin ettim.
İyileşmem gerek. İyileşmem gerek. İyileşmem gerek. Bölge temiz.
Tamam yeter artık.
İyileşmem gerek.
Dibine.
İşi orada.
Dolduruyorum.
Sage yok yok. Sage nerede?
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
İyi deneme.
Bakalım ne yapacak. Gelecek mi?
Ben kaçar.
Kaçalım kaçalım kaçalım.
Yük kalmadı.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Paytak paytak
Dolduruyorum.
Pil bitiyor.
koşuyor.
Sizin gibi hızlı koşamıyoruz beyefendi biz.
Uh. Hızlı hızlı.
Aa Sky Killjoy'u öldürdü.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Hadi hadi hadi.
Ölümüne.
Bunu alacak var mı?
Teçhizat lazım.
Gerçekten
Hızlı hızlı.
Orada. Garipler.
Ben de anlam veremedim. Ama yeter. on round tur A gidiyoruz.
Ama A'ya girebiliyoruz.
Çekilsen biraz.
İleri.
Duman altı.
Çok yavaşsın. Ultim hazır. Alın size.
Kuvvet işareti burada.
Hadi bakalım. Öldü. Dikkat dikkat. Bu üç.
Oh my god.
Oha, ulti attı reis.
Spike A'da düştü.
Nerede?
Yukarıdan.
Bir düşman kaldı.
dörtte dört. Hadi be. beşte beş gelmedi arkadaşlar. Ente.
Ne görecekler?
E bizim takımda bir kişi vursun bari. Yoruyu vur gari. Sağdaydı hocam. Ha. Gördüm.
Ah.
Sabah.
Hmm.
Evet.
Ultim hazır.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Yok. Tek derdimiz arkadaş olsun be abi.
Ben kaçar.
<laughs>
Dolduruyorum.
Dertlerini anlayamadım. Manyak.
Ben de anlamadım.
Öyle derdim.
Hızlı hızlı.
Manyak team.
Ben kaçar.
Gördün değil mi?
Şşt, çekil.
Evet.
Valla bir kill alamadık ya arkadaşlar. Olsaydı
Spike.
Duman altı.
ace geliyordu.
Alın size.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum. Uh.
Oo, on kişi.
Aşkım bütün ultileri kullandılar ya.
Senin için.
Göremeyeceksiniz.
Dikkat. Hızlı hızlı.
Hoppa.
Ben de onlara yaptım.
Kuvvet işareti burada.
Dolduruyorum.
Bence dönmemiz lazım.
Dolduruyorum.
Sky arkamızda.
Dolduruyorum. Şurada.
Sky, Sky bize kuvvet.
Aa,
Spike bende.
Spike A'da düştü.
İyileşmem gerek.
Abi bir tarafı bırakırken bir tarafa gitmeyin yani.
İyileşmem gerek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sattı takım. Hadi bakalım. Ay korktum lan. <laughs> Değil mi aşkım?
Bu yarının son turu.
vallahi öyle.
Neyse operatör çektim.
Pinti olma. Harca.
Hadi hadi hadi.
Kalmaz elin.
Aa, ben hiçbir şey çekemiyorum.
Gel gel B gel. B gel.
Bucky çekeyim ya.
Bombayı vereceğim.
Hadi hadi hadi.
Şurada.
Bu arada Sage zaten can veriyor ki.
Aynen.
Yani.
B gidin ben bir short'u bakacağım.
Savaş.
Bakalım arkadaşlar ne olacak.
Dolduruyorum.
Duman altı.
Sen öyle ses ver. Allah razı olsun. Hmm, Brim var. Öldü Brim.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Yük kalmadı.
Aldık. Var bir kere sıkayım değil mi?
Hızlı hızlı.
Taraf değiştiriliyor.
Hızlı hızlı.
Bakalım ne olacak.
Sadece bir araç.
Aha gittim ben.
Ben daha geldim sandım.
Onu da geldim ben.
Ben kaçar.
Hadi hadi hadi.
Aa sur verdiler.
Şu çocukları
Aa,
Savunucular kazandı.
pistten alalım artık.
aha G G. Bunu beklemiyorduk arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Ben de beklemedim.
Çok şaşırdık. on iki miydi? on muydu? Kaçtı?
Ya yeniyorduk bayağı öndeydik ya.
on bir ya da on iki idi ya herhalde.
Onların ikiydi skoru. dokuz on falandı.
Hmm.
Güzeldi, eğlendik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.